Muhalefete sesleniyorum. Mağdur seçmeyin. Aman ha, ayrımcılık yapmayın. Hukuksuzluk nerede varsa hep birlikte karşısında duralım. Osman Kavala da bizim canımız, Can Atalay da ama Demirtaş da Yüksekdağ'da, Sebahat de Gülten abla da. Hiçbirini ayırmayalım. Hukuksuzluksa hukuksuzluk, AİHM kararıysa AİHM kararı. Bu ayrımcılık, bu tartışma hali hakikaten Türkiye'ye bir şey kazandırmıyor. Bizim amacımız Bağcı'yı dövmek değil. Kesinlikle değil. Biz hukuka dönün çağrısı yapıyoruz iktidara. Adalete dönün. Hukuka dönün. AİHM kararlarını uygulayın. Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulayın. Dünya ve bütün ülkeler bu kadar yıllık bin asırlardır hukuku bu hale getirene kadar milyonlarca insan, milyarlarca insan toprağa döndü. Artık hukuka ve adalete dönme zamanı. Arkadaşlarımızı rehinelik durumuna son verin. Onların özgürlüğü Türkiye'nin demokratikleşmesi demektir. Adaletin tesisi demektir. Hepimizin özgürleşmesi demektir ve tabii ki diğer tüm haksız yere içeride olanlar için de aynı taleplerimizi yineliyorum. Hepinizi saygıyla.